Tamam. Nuray el salla ağlamayın.
Çocuklar.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Yok yok, sarılma Nuray Hocam. Çocuklar da. Çoklar çoklar, sarılma sarılma.
Zorlamayın hocam. Zorlamayın hocam. Zorlamayın.
Şöyle yandan geç. Geç kızım. Geç.
Hocam hiç zorlamayın.
Konuşmayın hocam, konuşmayın.
Biz gelmeyeceğiz içeri. Siz de lütfen. Estağfurullah.
Biz yok hayır, biz aslında buraya bile çıkmasak iyi olurdu da. Şey yapmayın.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Sizi zorlamayacağız biz. Biz hemen gidiyoruz.
Nuray Hocam, okuldan herkesin çok çok selamı var. Müdür Bey'in, arkadaş, bütün öğretmen arkadaşların hepsinin çok selamı var sana. Üzerimde kalmasın.
Şu sesim çıksın.
Tamam sen yorma kendini.
Az kaldı hocam. Siz konuşmayın, hiç konuşmayın.
Yeter ki iyi olun.
Yormayın. Sizi yormayalım.
Tamam sen geç, biz de müsaade isteyelim. Seni yormayalım, tamam mı?
Tamam hocam.
Sıkıntı yok hocam.
Öğretmenim,
Yok biz yürüyemeyeceğiz oğlum.
öğretmenim çok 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 dinlenin dinlenin, çabuk çabuk gelin. İnşallah çabuk iyileşirsiniz. Geçmiş olsun. Öğretmenim geçmiş olsun.
Tamam bakalım. Hadi öğretmenini yormayalım. Hadi bakalım. İyi. Hadi kendine iyi bak. Tamam. Bir şey olursa haberleşiriz. Tamam. Bir ihtiyacın olursa. Hadi görüşürüz.
Az kaldı.